Psikolojiniz nasıl Aşkım Bey? Valla ben kendi psikolojimi bozuk zannediyordum. Meğer çevrem bozukmuş. Ben de çevreden etkilenen bir insanım. Özellikle böyle yakın 5 kişi falan derler ya. Ne 5'i? Ben de 7, 12, 13, 15 bir sürü insan vardı. Baktım geçenlerde hepsi bozuk. Vallahi billahi. Ben de eleştirdikleri her şey kendilerinde var. Vallahi. Dedim ki ben bu bozukluğa ne yapacağım? Teker teker hayatımdan çıkartmaya başladım. Ben bir toparla, bir rahatla. Beden bir dikleşsin, uyku sorunlarım çözülsün. Gençleşmeye başla. En son 3 pezevengi gönderdikten sonra hayatımda böyle şeyler var ya, böyle dost gibi gözükürler ama böyle götürmeye çalışırlar. Vallahi en tehlikeli onlar. Onları da böyle koyduğunca kapının önüne ben madden manen büyümeye başladım. Demek ki benim psikolojim bozuk değilmiş. Benim psikolojim bozulan yakın bir çevre varmış. Yakın çevreyi uzaklaştırdım. Uzak çevreyi yakınlaştırınca ben ben oldum. Psikolojiyle ilgilenmiyorum. Kendimi